Hakkınızı da helal edin. Vefattan sonra istedi ki sizinle teselli bulalım, siz de bizimle teselli bulun. Onun için ziyaretleri çektik. İnşallah yavaş yavaş her yeri ziyaret edeceğiz. Hem de aslında <laughs> konuşmayı da sevmiyorum. Biraz Mehmet Hoca diyor konuşsanız iyi olur. Onun için biraz bir şey, bir iki bir şey de söylemek istiyorum. Bizim ilk günde olduğu gibi biz kendi usulümüze, adabımıza göre hareket etmemiz lazım. Bizim ana omurgamız, ana esasımız Kur'an, sünnet ve adaplardır. Biz bunlara uyduğumuz müddetçe bize uyun. Uymadığımız müddetçe de uymayın. Ama birbirimizi uyaralım. Hepimiz kardeşiz. Birbirimizi uyarmamız lazım. Birbirimizin elinden tutmamız lazım. Herkes yanlışa düşer. Sadece Peygamberler aleyhisselam masumdur. Onun dışında herkes de hata da yapar, günah da işler ama tövbe kapısı son nefese kadar açıktır. Birbirimize yardımcı olacağız, birbirimizi hatalardan muhafaza edeceğiz. Bu yeni düzende de dediğim gibi Kur'an, sünnet, adaba aykırı ne olursa burada herkesin konuşma hakkı vardır. Herkesin doğruyu söyleme hakkı vardır. Herkesin düzeltme hakkı vardır. Bu konuda herkes serbest. Herkes dediğim gibi ama o silsileyi de bozmamamız lazım. Bu düzen, bu sistem ne için var? Hizmetlerin daha iyi olması için, yükün bir insana binmemesi için. Önce bölge, il sorumlumuza söyleyeceğiz, şube sorumlumuza söyleyeceğiz. Eğer o düzeltmezse sonra il e, bölge sorumlumuza söyleyeceğiz. O da düzeltmezse Mehmet Hoca'ya söyleyeceğiz. O da düzeltmezse bana geleceksiniz. Bende de düzelmezse babama kadar bu işin yolu var. O işin, bu işin sahibi odur. Ona kadar gidebilirsiniz. Ona kadar bu işi söyleyebilirsiniz ki doğru yapalım. Bu kapıya Nakşibendi tarikata girmemizin sebebi nedir? Doğruyu yapmaktır. Doğruyu bulmaktır, sevap kazanmaktır. Onun için hep beraber birbirimize yardımcı olalım. Birbirimizi de kırmadan, bütün yükü de bir insana yüklemeden el ele hizmetlerimizi yapalım. Bu eskiden tabii çok incitildi sofiler. Biz bunlardan da haberdarız. Tabii elimizden bir şey gelen, gelmiyordu, bir şey de yapamıyorduk. Ama bundan sonra bu amirlik, memurluk meselesini biz aradan kaldırdık. Hepimiz hizmetkarız bu kapıda. Bir tane amirimiz var, o da menzilde. Hep beraber ona hizmet edeceğiz. Onun gösterdiği yolda devam edeceğiz. Hizmetlerimizi yapacağız. Ee, hem hizmeti, siz de onlara yardımcı olun, onlar da size yardımcı olsunlar. İnşallah birbirimizi kırmadan, birbirimizi incitmeden bu hizmetleri el ele yapalım. Onlara da söyledim. Biz hepimiz kardeşiz, hepimiz sofiyiz. Toplantılarınızı ayrı yapabilirsiniz, şey yapabilirsiniz ama onun dışında biz hep beraber sofilerin içinde olmamız lazım. Kardeşiz, beraber oturacağız, muhabbetimizi beraber yapacağız, çayımızı beraber içeceğiz. Beraber olacağız kısacası. Ee, Tepeden konuşma gibi es, eski hastalıklar var. İnşallah zamanla onlar da geçecek. Tepeden konuşma, emir verme, kesinlikle bu işlere bizim rızamız yok. Biz söylediğimiz dahi rica, rica ederek söylemek istiyoruz. Öyle yapmanızı istiyoruz. Ee, Ben buraya gelirken babam dedi bir tane sofinin gönlünün kırılmasına gönlüm razı değildir. Ben rızam yok bu işte dedi. Velev ki sen bile yaparsın dedi, ben bu işten razı değilim dedi. Onun için görevlilerimiz de bilsin, hizmetkarlarımız da bilsin, gönül kırmak yok. Sadece sofilerin de değil, bütün Müslüman kardeşlerimiz. Ee, bu gibi yerler, sofiler buralara gelmezse, sofiler buralarda hatme yapmazlarsa, mamur etmezlerse bura viraneye döner. Çok örnek var karşımızda. Gidilmeyen yerler var. Koca insan ürküyor oraya girmeye, insan içinde insan olmayınca. Onun için yerin önemi yok. Önemlidir bizim insanlarımız için ama insan eğer içinde varsa önemlidir. Yoksa hiçbir önemi yok yerin. O, bir de sofi merkezli, dergah merkezli yapacağız inşallah sofiliğimizi. Dergaha gelmeye çalışacağız. Elimizde geldiğince, imkanlar el verdiğince dergahlara gelmeye çalışacağız.